Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Borsa hissemizle beraberiz. altı yüz yirmi yedi nokta beşten kapanış yapmış gözüküyor. Ee, şurada bir kap var mı diyecektim de o altı gün önce gelmiş. Neyse arkadaşlar, bugün bist yeni bir e, tarihi rekora imza atarken Borsan da bundan biraz nem almış ve aldığı noktalar altı yüz otuz yedi noktalarına kadar zorlamış gözüküyor arkadaşlar ve kapanışını altı yüz yirmi yedi nokta beşten yapmış. Şimdi Kaufman hareketli ortalama buy sinyal indikatörü hala bunun aşağısında olduğu için e, devam ediyor yolculuğuna. Yukarıda bizim altı yüz doksan üç ve şöyle yedi yüz yirmi bir noktalarında e, dirençlerimiz mevcut. Destek olarak ise altı yüz üç buçuk ve beş yüz doksan beş nokta beşte e, destek, en yakın desteklerden birisi gözüküyor. Aracı kurum dağılımını da şöyle ekranlara getireyim arkadaşlar. İlk beş satıcı ve ilk beş alıcının e, yer aldığı tablo burada mevcut. Maliyetlerini yüzdesel olarak da oranlarını bu inceleyebilirsiniz teker teker. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.